Cem Bey merhaba.
Merhabalar.
Son günlerde basında çokça çıkıyor. Şans kartı diye bir mevzu var. Bunun ne olduğunu bize anlatır mısınız? Çünkü çok fazla bu konuyla ilgili soru geliyor.
Evet, ben de haberlerde bir geçen yine bir izledim. Puanlama sistemiyle ilgili de birkaç bilgi verilmiş. Bu şans kartı dedikleri aslında kapsamlı bir değişikliği içermekte. Konuyla ilgili bir önceki videolarda zaten bu 3 sütun üzerine kurulu işte yeni düzenleme hakkında bir bilgi vermiştim. Yani Blue Card'daki değişiklikler, meslek eğitimi yapmış olan kişilerle ilgili değişiklikler, bir de potansiyeli olan kişilerle ilgili değişiklikler. Arzu eden o videoya da bakıp detaylı bilgi edinebilir. Bu şans kartı ve hatta puanlama sistemiyle ilgili bir bilgi vermek isterim. Bunu haberlerde de duymuşsunuzdur. Şöyle olacak. Bir 6 puan toplamanız gerekecek bu puan sistemine göre. Puanların sıralamalarını ben şöyle bir yazdım. Sizin için isterseniz bir okuyayım. Örneğin Almanya'da direkt daha denkliği yapılmadan tanınan meslek sahibiyseniz eğer, o zaman ve bu meslek eğitimini tamamladıysanız 4 puan alıyorsunuz. Toplamında hep 6 puan toplamanız gerekiyor. 3 puan 3 yıllık meslek eğitimi yapmış olmanız durumunda, yani meslek eğitiminizi yaptınız, burada tanıtılması gerekecek. B2 seviyesinde Almanca dil bilgisine 2 puan. Aynı şekilde 35 yaş altında olmanıza puan kazanıyorsunuz. B1 seviyesinde Almancanız var ise 1 puan alıyorsunuz. 39 yaş altında olmanız durumunda yine 1 puan ekleniyor. Örneğin son 5 yılda 6 aydan fazla Almanya'da ikamet etmeniz durumunda, yani bir Almanya tecrübeniz olması durumunda, o da son 5 yılda 6 aylık bir süre 1 puan alıyorsunuz. Almanya'da iş bulma veyahut da iş hayatına geçiş sürecinde bir garantör, yani bir işveren tarafından garantörlük alırsanız 1 puan alıyorsunuz. Yani puanlama sistemi aşağı yukarı böyle. Bu bütün kriterlerden de 6 puan topladığınız zaman sizin burada meslek dalınızla ilgili çalışmanız, iş bulmak için gelebilmeniz mümkün. Aynı şekilde iş bularak gelmeniz mümkün. Bu konuda da muhtemelen birçok sorunuz olacaktır. Bu nedenle yine videonun altına sorularınızı iletirseniz elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Veyahut da belki bu konuyla ilgili ayrıca tekrardan bir video çekerek sizlerle paylaşırım. İlginiz için teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.